Elif koş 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 koş. Anneciğim yürü, babana söylememiz lazım. İstanbul'a gideceğiz. Bu kadar tatil yeter. Ben çok sıkıldım, tamam mı? Ama baban diyor ki gitmeyeceğim diyor.
Ben de.
Ben daha duracağım, dinleneceğim, akvaparka gireceğim diyor ya. Murat. Hah?
Benim Zehra.
Hadi gidelim.
Murat hadi gidiyoruz hadi.
Hayır ya gitmiyoruz diye ben de Aquapark'a gideceğim. Dinleneceğim ya ya.
Ya ne akvapark ya? Baksana valizleri falan hazırladım. Baban diyor ki ben üç gün daha duracağım. Ben buraya boşuna mı para verdim diyor.
Evet ben
Evet ya.
Murat bak valizler hazır.
gitmeyeceğim ya.
Gel gidelim İstanbul'a lütfen.
Hayır ben gitmeyeceğim. Siz gidiyorsanız gidin, ben gitmiyorum.
Murat git, gideceğiz mecbur. Hadi yeter.
Valizleri boşaltın hadi. Ben içeride yapacağım kendimi.
Ya sıkıldım ben. Bir baksana bana, bana bak.
Ha.
Egemen evde yalnız. Bücür'ü özledim. Daha İstanbul'a gideceğiz lütfen ya.
Yok hayır ya hadi ben valiz boşaltmam lazım.
Ben valiz falan boşaltamam.
Hadi hadi boşaltın, ben buradayım.
Anne anne gel gel.
Bak ya balkona çıkıyor. Telefonla uğraşacak. Film seyredecek kesin.
Anne bugün uçak var İstanbul'a, tamam mı? Şimdi biz babamdan kaçacağız gizlice.
Sen ciddi misin Elif?
Evet hadi al valiz.
Gerçekten kaçalım mı? Önce babanı kontrol edelim. Gel gel. Biz kendi valizimi alalım yeter, tamam mı? Şu yeşil valiz ikimizin sadece. Onlar da babanda kalsın, gel. Babanı kontrol edip geliyorum, tamam mı? Bakalım ne yapıyor? Şunun içinden de acaba kartları mı alsam? Evet orada. Elif Sinem yürü, kaç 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 kaç. Kaç annem, çantam çantamı unuttum, dur. Çantamı da alayım. Hadi gidiyoruz aşkım, çabuk çabuk çabuk. Kapıyı da kapatalım. Hadi gidiyoruz. Baban da burada yapsın tatilini kendi başına, tamam mı aşkım? Sen şu çantamı tut, ben onu indireceğim. Al bakayım şunu sen. Elif ne yapacağız? Kocaman valizle nasıl kaçacağız biz şimdi ya? Geç geç merdivenlerden in, ben isterim, yardım isterim, hadi.
Hmm.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Önce İstanbul, sonra da evimize gideceğiz. Hadi annem.
Gidelim. Valizimiz orada kaldı.
Merak etme anneciğim, getiriyor görevliler, bekle.
Tamam.
Hadi getirsinler de gidelim, tamam mı? Baban yakalamadan bizi gitmemiz lazım.
Gidelim. Geliyor anne.
Geliyor geliyor anneciğim, valizlerimizi alıp kaçıyoruz. Hadi yürü. Önce İstanbul'a gideceğiz. Thank you. Hadi gel gel gel. Gel gel çabuk çabuk. Elif doğru havalimanına, tamam mı aşkım?
Tamam hadi.
Hemen resepsiyona gidiyoruz, çıkışımızı alıyoruz. Koş annem koş, valizlerimiz geliyor.
Valizleri boşalttınız mı? Ya bunlar kaçmışlar. Nereye gitmişler bunlar? Zehra! Tam unuttum ya. Ya Zehra siz bittiniz. Sizi bir yakalayayım şimdi. Zehra gel buraya. Ya dur valizleri alayım ben de gideyim. Burada ne yapacağım tek başıma? Siz bittiniz Zehra. Geliyorum şimdi.
Anneciğim lütfen hadi dayan lütfen. Baban gelmeden gitmemiz lazım. Ben de bu valizi aldım, çabuk.
Tam tersi mi olsaydı acaba?
Çıkacağız. Elif bagi bagi çağırmadık aşkım, ne yapacağız şimdi?
Hayır zaten şurası.
Babam balkondaydı, dur bakayım. Elif balkondan içeri girmiş galiba, fark etti yokluğumuzu. Koş koş koş, hemen kaçmamız lazım. Bagi geldi anneciğim.
Hayır anne hemen.
Bagiye bineceğiz aşkım, o ters yöne gidiyor. Eyvah, yürüyerek mi gideceğiz? Babam peşimize takılacak, ne yapacağız şimdi?
Evet anne o kesin peşimize takılır. Arıyor.
Arıyor mu? Elif.
Thank you. Thank you.
Ben de.
Elif yardım ediyorlar bize. Thank you. Elif kim arıyor Elif? Baban mı arıyor?
Evet, siz neredesiniz diye bağırdı bana.
A ya Elif boş ver, açmasaydın keşke. Yürü gidelim çabuk çabuk. Bak yardım ediyorlar bize Allah'tan. Kaçışımıza yardım ediyorlar. Çok beşlik. Hemen uçağa yetişmemiz lazım.
Perişan oldum ya. Bunlar basmış gitmişler ya. Ben hangi uçağa bineceğim onu da bilmiyorum. Neyse havalimanına gideyim.
Servise binmemiz gerekiyor baban gelmeden, çabuk.
Bunlar nereye gitti ya? Valizi de almadım zaten. Valiz de sizin olsun. Ben gidiyorum.
Anne, anne bir tane daha servis geliyor babam.
Havalimanına geldik arkadaşlar. Elif Sinem dur annem, valiz çok ağır, beni bekle. Elif annem biletler sende mi? Anneciğim biletler sende mi?
Evet anne bende.
Aferin kızıma. Hadi kaldırabilecek misin, yine yardım isteyelim mi yoksa ceketin düştü ya, kaçamıyoruz da. Keşke baban olsaydı. Şu an pişman oldum ya. Valizleri o taşıyordu ne güzel. Şimdi ben bunu nasıl çıkaracağım buradan? Bence yardım isteyelim, içeri geçelim, tamam mı? Hadi.
Kapılarından yetiştim. Şimdi siz bittiniz. Hangi kapı acaba? Şu kapı. Bana da en ağır valizi koymuşlar ya. En ağır valizi.
Elif baban geliyor. Yakaladı bizi, ne yapacağız şimdi?
Kapıdan girdi.
Sarı valizi de almış, koşa koşa geliyor ya.
Geldi.
Zehra, siz ne yapıyorsunuz siz burada?
Bak ya geldi geldi.
Bana bıraktınız valizleri gitmişsiniz ya. Otelde daha günümüz vardı.
Murat şunu da taşır mısın?
Ya ben otelde günümüz var diyorum, sen bunu taşı diyorsun ya.
Ya sıkıldık sıkıldık yeter. Bu kadar tatil yeter.
Allah Allah.
Egemen evde yalnız ne yapacak?
Üç gün paramız gitti ya vallahi. Ben bunun hesabını size sorarım ama ya.
Bir şey olmaz, sen şu valizi de bizimle birlikte al da birlikte gidelim madem.
Almıyorum o valizi. Al, almıyorum.
Elif operasyon başarılı, peşimizden gelmiş. İstanbul'a dönüyoruz çok şükür.
Bu İstanbul uçağı değil ki, Hindistan uçağı.
Ne?
Burası Hindistan uçağı. Yanlış gelmişsiniz.
Elif Hindistan uçağı diyor Elif, yanlış sıraya mı durduk biz?
Ah, Hindistan'a gidiyor şimdi. Orada tatil yapacağız üç günde.
Elif orası rezalet.
Ha.
Sen ne diyorsun Murat?
Yok yok. Çok güzel, Hindistan'a gidiyor.
Yok aşkım yok, babam bizi kandırıyor ya. Sen biletleri çıkar aşkım çantadan.
Yok gerçekten bak sonra hep Hintliler bak bak. Hintlilere görüyorsunuz mu?
Ya Murat normal Türkler bizim gibi, sen de tutturdun Hindistan diye bizi korkutuyorsun. Şu valizi de al, sana ceza olarak bu yeter bence. Kocaman valiz. Şu altmış kilo var zaten. Hadi annem gidiyoruz gel. Sinem baban nerede?
Anne bütün valiz ne varsa ne yoksa ona verdim babama, sinir krizi geçiriyor şu an orada.
Bagajların hepsini ona mı verdin?
Evet.
Geldiğine geleceğine pişman ettin adamı. Yürü gidelim yanına hadi. Ne yaptın?
Verdim uçağı ya her şey. Yürüyün gidiyoruz artık ya.
Bunu niye aldın eline?
Bu içinde değerli şeylerim var, eşyalarım vardı ondan dolayı. Yiyecek falan vardı size vermeyeceğim uçakta.
İyi ki peşimizden geldin. Her iş sana kaldı. Mükemmel oldu.
Ne oldu ki?
Biz böyle ayak ayak üstüne attık oturuyoruz kızımla, seni bekliyoruz.
Kahve falan ister misiniz? Kahve.
Babandan kahve istedim. Nereye gitti?
Babam kaçtı, onu aramamız lazım.
Nasıl ya? Kayboldu mu?
Evet.
Ya nasıl kayboldu? Koskoca havalimanında nasıl bulacağız onu Elif?
Bilmiyorum.
Bize kızdı. Görüyor musun yaptığını?
Evet ya.
Nereye gitti burası? Elif bu sıraların hangisi İstanbul ya?
Bilmiyorum.
Bulmamız Bulmamız lazım. Eyvah kayboldu baban. Elif nerede baban?
Yok anne hiçbir yerde yok ya.
Eyvah eyvah şimdi de Murat abinizi kaybettik arkadaşlar ya. Valizleri falan da nereye verdi hiçbir bilgimiz yok. Keşke kendimiz yapsaydık. <gasps> Elif Sinem pasaportları onda. Eyvah kala kaldık Mısır'da, iyi mi? Ne yapacağız? Hadi gel güvenliğe gidelim, yürü. Şurada güvenliğe söyleyelim. Çocuk gibi babanı kaybettik ya.
<laughs>
Ne diyeceğiz? Yeşil gözlü bir yetmiş bir seksen boylarında çocuğumuz mu kayboldu diyeceğiz. Kocaman kilolu bir adamdı mı diyeceğiz. Komik miydi diyeceğiz. Nereye gitti ya?
Anne birini ona benzettim.
Ne taraf? O tarafa gidelim koş. Nerede nerede? Elif Sinem babanı bulmamız lazım aşkım. Duyuyor musun? Anons yaptırdım. Babanı bulamıyoruz anneciğim.
Uçak kalkacak.
Alışveriş yerinde olabilir mi? Şurada saatçi gördüm. O saatlere dayanamaz. Gel bak gel şurada. Nereye kayboldu bu adam ya?
Anne bilmiyorum uçak kalkacak birazdan.
Uçak anonsu da yapılıyor. Eyvah eyvah pasaportlar da yok. Kaldık burada Elif.
Evet.
Hadi bırakıp gittiyse bizi.
Anne bir üçüncü kapıya bak.
Bir dakika ya telefon. Telefonda mı onda Elif? Gel şurada alışveriş yeri var. Şuraya bakalım koş. Ya Murat neredesin ya? Uçak kalkacak Elif. Buralara bakalım gel. Eyvah eyvah buralarda da yok. Elif gidip sıraya duralım, yapacak bir şey yok, yürü.
Hadi duralım.
Bir dakika. Kapıda olabilir, uçağın kapısında.
Evet.
Daha uçak kalkmadı Elif, orada olabilir, kaçamaz, yürü. Hemen gidiyoruz. İşte burası giriş kapısı, yürü. Olmadı güvenliklere söyleriz, ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Baştan bilet alırız Elif. Nerede babanı görebiliyor musun?
Orada.
Nerede?
Baba.
İşte burada. Ya neredesin sen?
Ha siz gel, geç, ben de gideceğim. Siz de burada koyacaktım, görürdünüz zaten.
Neredesin sen? Elif Sinem babana kızar mısın lütfen?
Siz burada kalacaktınız, ben gidecektim. Görürse el sallayacaktım böyle uçakta. Nasıl geldiniz siz buraya?
Allah'tan geldik yani. Murat pasaportları verir misin?
Vermiyorum.
Geçiş yapacağız.
Pasaportları vermiyorum.
Tek kendine mi geçiş yaptırdın?
Evet. Tek kendime geç yaptım. Gelin biletlerinizi alın gelin.
Yalan atıyor anne, baksana burada üç tane.
Üçünü de mi geçirdin?
Evet.
Ya biz arıyoruz arıyoruz seni bulamıyoruz Murat, sen niye kaçıyorsun ya?
İşte.
Ya Elif bu babanın yüzünden yemin ederim bak.
Evet ya.
Burada kalı kalacaktık, Mısır'da mahsur kalacaktık resmen.
Aynen.
Murat otele de gidemezdik geri. Ama ben yapacağım biliyorum ya, sen dur sen. Elif Sinem bunun rövanşı çok pis gelecek anneciğim. Bunun cezası çok pis gelecek.
Evet çok fena gelecek baba.
Şu kalabalığa bakar mısın ya? Arıyoruz arıyoruz seni bula... Ne oldu, bir problem mi var? Murat ne oldu, bir problem mi var?
Hindistan'a gidiyoruz işte.
Sen ciddi misin?
Evet, sokak lezzetleri yiyeceğiz.
Evet.
Elif ne Hindistan'ı?
Sokak lezzetlerine götürüyorum ben sizi. Üç gündür oradayız.
Murat sen git ye tamam mı sokak lezzetlerini?
Hayır.
Elif şimdi bak.
Pasaportlar bende.
Elif Sinem bak bakalım bilete, gerçekten Hindistan'a mı gidiyoruz biz? Elif ya böyle şaka mı olur?
Şaka değil, gerçek.
Eyvah eyvah Elif ne yapacağız ya Hindistan'da?
Anne.
Egemen evde yalnız, Murat eve gitmemiz lazım. Ne oldu, tırnağın mı kırıldı?
Evet.
Hii, şuna bakın arkadaşlar ya. Elif Sinem kırılan tırnağın olsun aşkım, Mısır'da kalsaydık daha mı iyiydi? Bir şey olmaz.
Anne yalan atıyor, İstanbul'a gidiyoruz ya.
Sen de niye evet deyip beni korkutuyorsun?
<laughs>
Elif Sinem baban umarım yine bizi kötü uçağa bindirmiyordur. Uçağımız nasıl? Güzel değil mi?
Aha karşıdaki Pegasus.
Şu uçağa mı bineceğiz?
He, en kötü uçağı aldım. Son uçuşlarıymış bu. Son uçuşlarıymış.
Elif yine sallanacağız, sallana sallana gideceğiz.
Evet, sallana sallana gidecek.
En çok da sen korkuyorsun oysa ki. Neyse binelim bakalım uçağa Elif Sinem. Arkadaşlar Murat abinize çok büyük bir şaka düşünün.
Arkadaşlar bence ona kışkırtma yapalım. Ben kayboldum.
Yok yok olmaz. Çok büyük bir kışkırtma arkadaşlar söylesin onu yapalım.
Evet. Yorumlara yazın.
Sonunda uçağımıza geldik arkadaşlar. Murat abinizi burada bırakmayı düşünüyoruz ama peşimize takıldı.
Yok yok, Hindistan'a gidiyoruz, Hindistan'a.
Hindistan'a falan gitmiyoruz Elif Sinem değil mi aşkım? Bu Pegasus uçağı Türkiye'ye götürüyor bizi. Daha bizi kandırıyor ya. O çantayı da sen taşıyorsun.
Evet.
Murat uçak iyi uçak değil mi bak?
Zehra, telefonlarımı unuttum içeride.
Şaka yapıyorsun.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, bırak.
Anne benim telefonum da ondaydı.
Elif telefonların hepsini unutmuş. Ya ne yapacağız şimdi?
Binmemiz lazım.
Biz binelim aşkım, o kalsın, yapacak bir şey yok. Hadi gidiyoruz. Biniyoruz, babam burada kala kaldı aşkım, yapacak bir şey yok. Biz binmek zorundayız, o gelir arkamızdan yetişir telefonları alıp. Yoksa o burada kalır. O bizi bırakırken kendi kaldı. Hadi geçelim. Babam bir türlü gelemedi anneciğim, ne yapacağız? Biz uçağa bindik ama baban kala kaldı.
Anne camdan baktım da babam koşa koşa geliyor.
Yetişecek mi sence?
Bilmiyorum.
Nerede kaldı bu baban ya? Eyvah! Var ya yemin ederim Mısır'da o kalacak. Bizi bırakacakken kendi kalacak.
Geliyor geliyor.
Hah geldin mi sonunda?
Zehra ne yaptınız siz ya, benden önce bindiniz hemen ya.
Murat ne yaptın, aldın mı telefonları?
Aldım telefonları falan hepsini, unutmuşsun orada.
Az kalsın Mısır'da kalacaktın ya.
Siz de şimdi Hindistan'a gidin de görün bakayım.
Ne Hindistan? Türktü bunlar. Hostesler falan Türktü. Sen bizi mi kandırmaya çalışıyorsun? Elif Sinemciğim şimdi tekrardan kalkışa geçeceğiz. Ve artık İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'dan da kendi aracımızla ne yapacağız? Abine kavuşacağız artık. Bücür özledin mi aşkım?
Çok oldu.
Ben de çok özledim. Eyvah Elif biz neyi unuttuk?
Neyi?
Abine hediye almayı unuttuk.
Türkiye'de mi?
Artık İstanbul'dan alırız. Mesela sen şey istiyordun ya Elif Sinem, bu devasa neydi? Lego'nun hangisini istiyordun?
Şey,
Şey Eyfel Kulesi'ni istiyordun değil mi? Abine de ne alalım? Bu şey var ya S bin R veya böyle M T sıfır yedinin dev böyle okey şey var mı?
okey. Ama bana yaptırır onu var.
Legosu. Dur dur. Dev böyle Legosu var mı böyle motorunun?
Var ama çok kötü haberim var, onu bana yaptırır. Kendisi yapmıyor.
Sen seve seve yaparsın aşkım.
Yok yapmam, çok yoruluyorum.
Motoru da sen yap, abine hediye ederiz. Elif bakar mısın şuna? Hii, uçaklara bak. Evet kalkışa geçeceğiz birazdan arkadaşlar. Aynı heyecan devam ediyor. Buradan kafeden yemek istediğim bir şey var mı yine aşkım? Ben acıktım.
Nerede?
Birlikte Noodle partisi yapalım mı uçakta yine?
Evet.
İnince ne yapıyoruz Elif Sinem? Alkışlıyoruz değil mi yine?
Evet.
Yine taş kağıt makas yapalım mı?
Yine ben yapayım.
Elif Sinem. İnince yine taş kağıt makas yapalım mı?
Hayır yine ben yapayım.
Yine mi sen alkışlayacaksın?
Evet.
Hayır ben alkışlayacağım. Taş kağıt makasla alkışlama yapacağız arkadaşlar.
Anne bak istediğim bir tane fıstık şeftali.
Başka hangisinden istiyorsun anneciğim? Bir de nadıl. Nadılımız olmazsa olmaz ama çok kötü kokuyor uçakta ya. Elif kuru yemiş de var aşkım. Kuru yemiş yer misin?
Kaju varsa alırım.
Birazdan harekete geçeceğiz ve uçuşumuz gündüz uçuşu.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Sinem anons yapıldı, iniyormuşuz. Şimdi indikten sonra baban uyudu. Arkadaşlar Murat abiniz uyudu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Taş kağıt makas yapacağız. İndiğimizde alkışlayan o olacak.
Ben yap.
Hadi yapalım mı taş kağıt makas? Elif Sinem yanakları da kırmızı kırmızı olmuş arkadaşlar ya. Murat dur, Murat bir ayıl ya, enerjin yerine gelsin.
Taş, kağıt, makas.
Ne yapıyor? Kaybeden alkışlıyor. Anlaştık mı?
Tamam hadi.
Tüm uçağa rağmen alkışlıyor.
Evet.
Bak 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 bunlar plan yapıyor arkadaşlar. Galiba babasına kaybettirecek bu sefer. Ne oluyor? Ne oluyor? Fiskos fiskos. Ne oluyor? Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Oo, ikimiz kaldık. Elif Sinem ikimiz kaldık, baban kurtardı kendini.
Taş, taş.
Taş, kağıt, makas. Eyvah, Elif Sinem kaybetti yine ya. Seviniyor mu?
Size mi alkışlayacak?
Elif Sinem alkışlayacak mısın tüm uçağa rağmen? Bakın inişe çok az kaldı. Biz bulutların üzerindeyiz şu an. Evet Elif, alkışa hazır ol tamam mı aşkım? Anons yapıldı, iniyoruz birazdan. Elif de oraya kalp çiziyor. Evet, başlayacağız birazdan. Bir dakika kaldı Elif.
on bir dakika anne.
Baban da bakıyor, sen de bak.
Harita yeni gözüküyor.
Yaklaştır bakayım aşkım. Nerede bizim uçağımız? Göster, yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Burada. Şu an Türkiye'deyiz. Ee, neredeyiz?
Şu an neredeyiz Elif Sinemciğim? Tavşanlı. Ne bu? Ankara'nın üzerinden geçiyoruz.
Sonra arkadaş Bursa'dan geç.
Sonra ne yapacağız Elif Sinemciğim? Bursa'dan geçeceğiz. Sonra İstanbul'a doğru ilerleyeceğiz. Çok az kaldı.
Bakın İstanbul burada arkadaşlar.
Evet, orada ineceğiz. Anadolu yakasında ineceğiz. Hangisine? Sabiha Gökçen'e ineceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar Antalya.
Baksana kaç dakika diyor? on dakika diyor.
Arkadaşlar bakın Antalya burası.
Evet, Antalya orası.
Kayseri nerede?
Kayseri'ye gideceğiz. Kayseri'den Antalya'ya geçeceğiz aşkım.
Üşendim bakın.
Şöyle uçağımıza bak bak bak. Allah aşkına dünya haritasına bak.
Arkadaşlar dün. Arkadaşlar bakın kaç tane Pegasus şu an uçuyor.
Bir sürü Pegasus şu an havada. Şu noktaların hepsi havada.
Zehra söyleyecek de bize Kayseri üzerinde atsa. Paraşütle atsa bizi.
Kaptan bizi at aşağı diye değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ha, atsa.
Ama araba kalır. Araba İstanbul'da kalır Elif.
Alsın ya, biz de Kayseri'ye gidelim.
Öyle mi diyorsun? Oğlumuza kavuşalım hemen. İş için hazırlanın diyor.
İnişten önce önünüzdeki koltuk cebinde bulunan emniyet kartlarını incelemenizi tavsiye ederiz.
Anons yapılıyor, iniyoruz arkadaşlar. Hadi.
Teşekkür ederiz.
Elif bak bak bak, bulut deryasına bak. Arkadaşlar şuna bakın, birazdan.
Dear guests, we are descending for landing.
Birazdan bu bulutların altına ineceğiz.
Please.
on, dokuz, sekiz,
sekiz,
yedi,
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 altı,
altı, beş.
beş, dört.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Alkış. Herkes alkışlıyor. Harika. Elif Sinem çok beşlik. Yine herkes önce oldu.
Ya evet, indik sağ salim.
Sonunda geldik Türkiye'ye.
Çok.
Sonunda geldik Elif Sinem. Hadi gel anneciğim. Murat, bu sefer otobüslerle gidiyoruz yine aynı.
Evet.
Anneciğim çok soğuk, montunu giy. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Hadi gidiyoruz. Koşun koşun koşun. Evet Elif Sinem. Valizlerimizi aldık, sonunda Türkiye'ye indik.
Anne ben de bindim.
Sen de bindin aşkım ama ilk önce babandan kaçtık. Sonra babanı kaybettik.
<laughs>
Sonra babam bizi kaybetti. Uçak koşa koşa geldi ve sonunda Türkiye'ye geldik.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi restoranda gideceğiz.
Restorana gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz.
Bugün arkadaşlar İstanbul'da bir gün kalacağız, sonra gideceğiz.
Yolun ortasında durmuyor ya.
Evet, İstanbul'da kalacağız bugün. Sonra gideceğiz aşkım.
Hadi.
Şuna bak.
Ben bekliyorum Zehra.
Neyi bekliyorsun Elif Sinem?
Baban diyor ki ben bekliyorum, siz gidebilirsiniz diyor.
Tamam.
Sen İstanbul'da mı kalacaksın?
Ee, ben İstanbul'da alacağım.
Hadi Elif biz gidelim, gel annem. İstanbul'da ne yapacaksa baban.
Valizlerimizi de alalım.
Artık kaçamazsın Murat. Bu kadar yükü ben taşıyamam. Mecbur sen yanımızda olacaksın değil mi aşkım? Hadi restoranda devam edeceğiz. Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün videoya benimle birlikte giriyoruz arkadaşlar. Çünkü okula gidiyoruz yine. Peki kavga mı var? Hayır, kavga yok. Allah çok şükür. Elif Sinem benimle alay ediyorlar diye ağladı. Biz de şimdi okula gidiyoruz. Bakalım yine şaka mı yapıyor yoksa gerçekten alay mı ediyorlar kızımla?
Alay edeni bitirdim.
Yok be, çocukların kendi arasındaki şeydir, kesin bir muhabbettir, bir şeyler dönüyordur yani.
Şaka yaptım ya. Evet şaka.
Elif de bunu biraz fazla ciddiye almış olabilir veya dediğim gibi arkadaşları birlik olup yine şaka yapıyor olabilir. Gidince hep birlikte göreceğiz bakalım. Ya Elif'in dalga geçilecek hiçbir şey yok ki Murat ya.
Evet.
Fıstık kızım benim ya. Ayrıca çok kötü bir şey alay etmek.
Benim kızım Türkiye'nin en güzel kızı arkadaşlar. Gerçekten diyorum.
Evet, herkesin evladı Türkiye'nin en güzel çocuğu.
Evet. Ama benim kızım en güzel.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, okula geldik. Okulun dağılmasını bekliyoruz. Fakat hangi konuda Elif'le dalga geçtiler bilmiyorum. İçeri dalalım mı?
Şimdi ben müdürün yanına gidiyorum direkt mi?
Dalalım mı içeri?
Yok müdürün yanına gidiyorum. O çocukları müdürün sınıfına çağırttıracağım hepsini.
Yok be.
Hadi gel.
Hadi gidelim. Elif'in sınıfına geldik. Elif. Aa, sınıfta kimseler yok. Elif, iyi misin annem?
Elif ne oldu kıza?
Saçım.
Ne oldu aşkım?
Niye ne oldu?
Saçımı böyle çok güzel ördüm.
Evet.
Ama bana köylü kızı diye dalga geçtiler.
Ya sen böyle kız olur mu Allah Peki ya.
Ya öyle şey mi olur ya?
Ben geri uçacağım.
Açma Elif, açma anneciğim, evde beraber yapacağız, tamam mı?
Hayır ya. Of.
Murat tutsana şunu, tekrar bağlayayım. Anneciğim
Tamam bağlı.
Ben bağlarım.
bak, sen canını sıkma, sen dünyanın en güzel kızısın aşkım, gel. Gel gel.
Herkes dalga geçti.
Dalga geçemezler senin aşkım. Ben şimdi
Onlar bitti şimdi var ya. Müdüre söyledim hepsini tek tek çağıracak müdür, tamam mı?
hepsinin saçını örme cezası verdim, biliyor musun sen?
Evet hepsinin saçını örme cezası verdi.
Erkeklerin de mi?
Erkeklerin de saçını örme cezası.
Erkekleri de örme cezası verdi.
Afrika örgüsü yapacaklar onunkine de.
Tamam.
Tamam mı anneciğim?
Çok mutlu oldun mu?
Evet.
Yarın sen de hepsine dersin ki hepiniz benim gibi olmuşsunuz dersin.
Anne anne şimdi kapıya karşı spreyi sıkalım mı?
Yok aşkım gel, sıkılmış zaten, ondan mı sen yaptın yoksa? Hadi gidiyoruz eve, saçlarını yapacağız, öyle göndereceğim seni.
Ben buraya beş C yazacağım.
Şuna bak, iki bin yirmi altı.
Buraya beş C yazacağım.
Buraya da beş C yazacakmış, hadi yaz da gidelim. Elif o nasıl bir beşti öyle ya?
Tamam çok güzel çok güzel.
Harika bak, orantılı yapıyor. Harika aşkım.
Oo çok güzel oldu.
Hadi gel gidelim. Hadi gidiyoruz. Güzelim saçlarınla nasıl dalga geçebilirler anneciğim? Şimdi eve gidiyoruz. Senin bakım günün bugün. Hazır mısın?
Evet.
Maskeler, ondan sonra saç, bütün saç makinalarını falan önüne sereceğim. Hadi.
Tamam.
Hadi gidiyoruz.
Kabarık bir saç modeli istiyorum. Yarın okula öyle geleceğim.
Tamam, ben bu saçlarını açtığımda zaten şekil almış olacak. Çok güzel tokalarla cici cici böyle süslerim seni.
Anne havalı olmasını istiyorum.
Gideriz, tamam mı?
Cici cici olmasını istemiyorum. Onunla da dalga geçiyorlar.
Onların saçı nasılmış da sen böyle saçın örgüsüne dalga geçiyorlar.
Erkekler saç yap.
Ben bir tanesini gördüm, taramamış bile.
Anne, anne erkeklerin saçı kıpkırmızı. Ay kıs kısa.
Evet, kıpkısa. Erkekler mi dalga geçiyor?
Evet.
Ha, ben de kızlar sandım.
Ay onlar kendilerine baksın, kokmuşlar. <laughs> Hadi bakalım. Elif Sinem gidiyoruz aşkım.
Tamam.
Evde ben saçına çok güzel şekiller vereceğim.
Tamam.
Elif Sinem şimdi saçının yeni şeklini vereceğim.
Efendim.
Ama bu sefer ne tarak kullanacağım.
Evet. Tamam.
Sen oradan istediğin modelleri seçebilirsin. Ne tarak kullanacağım, ne bir fön makinesi, ne Dyson, ne düzleştirici, ne maşa.
Evet. Ne? Nasıl?
İşte bu. Bak açıyorsun böyle tek tek. Aç, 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 aç. Şimdi saçının nasıl güzel şekil aldığını sana kanıtlayacağım. Hadi bu sefer arkadaşların dalga geçsin de görelim.
Anne.
Bu sabah da böyle gideceksin okula, tamam mı aşkım?
Tamam.
Sabaha kadar saçını yine böyle ördük tuttuk arkadaşlar. Şimdi bakalım. Dur aç bakalım. Aç anneciğim. Aç, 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 aç. Harika. Şimdi diğer tarafı da aç aşkım. Aç. Okul çantan nerede anneciğim?
Dur bekle bir banyoda.
Saçlarını dağıt bakalım. Murat, Elif'in yeni saçları nasıl?
Aa çok güzel.
Dön bakayım. Dur, e, parmağını girdirme böyle, direkt rahat bırak.
Elif Sinem köylü kızından şehirli kızına mı geçti?
Bak ay çok güzel oldu. Elif bir in aşağı anneciğim, göremiyorum, dur.
Anne ama bunları yeniden bağlamam lazım.
Yeniden bağlayalım aşkım, gel gel gel. Arkadaşlar sizce nasıl olmuş? Bence çok güzel. Dön bu tarafa dön. Dön bu tarafa dön. Ay çok güzel kabardı.
Evet.
Bonus oldun.
Evet.
Bence çok güzel oldu. Elif dön şu tarafını dön bakayım.
Bence de.
Bugün de böyle gidecek Murat okula. Hadi kızımı götür.
Hadi bağla bakalım.
Yok yok bağlamaya gerek yok. Böyle
Şimdi
Ay bunları bunları.
bonus çok güzel. Çok güzel böyle, hiç bozma.
Zehra okula beraber gidelim de erkeklerin saçları örülecek, onları da çekelim. <laughs> Öyle erkeklerin kızları ne diyorsun?
Neyse şimdi Elif böyle tek gitsin de.
Peki tamam.
Eğer dalga geçmez de özür dilerlerse biz o cezayı da verdirmeyelim bence.
Tamam olur.
Elif, anneciğim çantan nerede aşkım?
Ama çok güzel oldu.
Çantam.
Çantası nerede? Hadi sizi yolcu edeyim ben.
Hadi.
Bir okula gitsin bakalım fındığım.
Ama bağlamam lazım.
Bence çok güzel oldu Murat.
Evet.
Kabarık kabarık röfleli gibi.
Anne bağla lütfen.
Evet çok güzel oldu.
Bağlı zaten anneciğim tepeden.
Hayır baştan bak.
Tamam bağlayayım gel. Daha kabarık yapalım. Oo, tacı takınca bluzuyla bir oldu. Harika oldu Murat çantası.
Çantam arabada, hayır arabada arabada.
Burada burada çantam burada Murat çantasını al. Hadi otoparktan ineceksiniz aşkım. Hadi gel, çok güzel oldu. Kabarık kabarık. Bence var ya bunda dalga geçecek hiçbir şey yok.
Öyle.
Murat getir, getir bakalım. Hadi aşkım. Şimdi sana iyi dersler diliyorum. Kim ne derse desin umursama.
Görüşürüz.
Elif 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 buraya gel. Sana ne diyeceğim? Arkadaşların senden özür dilerse affet onları, tamam mı?
Tamam.
Hayır.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Murat dikkat et.
Yalnız affetmeyecek. Affetmek yok. Onlar saçlarını da öldürecek.
Yok annem özür dilerlerse, bu saçın çok yakışmış derlerse affet, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
A few moments later.
Ne oluyor ya alacaklı gibi? E, Elif?
Senin yüzünden yine rezil oldum.
Ne oldu Elif, anlatsana.
Yine dalga geçtiler. Yine dalga geçtiler. Bıktım.
Elif buraya gel, ne oluyor anlatır mısın? Baban nerede?
Kıvırcık diye dalga geçtiler. Şuradan çıktı diye dalga geçtiler.
Elif buraya gel. Ya çok güzel olmuştun aşkım.
Bonus diye dalga geçtiler.
Elif saçı bonus mu Allah aşkına bir baksana.
Ya.
Baban nerede? Murat.
Nerede kızım, dışarıda mı?
Yok arabayı park ettiler.
Murat.
Elif kapıdan indi, ben arabadan çok ağlıyordu Elif.
Murat otoparktan geliyorsun, kız dışarıdan geliyor.
Ağlıyordu.
Arabadan mı indirdin?
Ee arabadan indi mi? Nerede?
Burada burada ağlıyor. Bo- bonus demişler.
Ya arabada durmadı, indi.
Dalga geçmişler saçıyla.
Yine mi? Ben gidiyorum okula. Ben okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Onlar saçlarını öldürüp geliyor.
Saçlar, <laughs> Elif saçlarını öldürmeyeceğim.
Aa!
Bu sefer saçları bonus gibi olması gerekiyormuş. Bizde peruklar var ya, onları takarız. Gel.
Tamam olur.
Aa!
Annem bir kalk. Kalk annem kalk. Hadi doğru yukarı. Saçlarını dümdüz yapacağız. Kalk. Şuna bak. Kızımın güzelim saçlarıyla dalga geçiyorlar ya. Kendi saçları nasıl acaba? Neredesin?
Saçımın haline bak. Bana bonus dediler. Bu şapkayla saklanıyorum.
Gel gel bak, benim sana sürprizim var gel.
Neymiş?
Murat şu kutuyu indir bakayım.
İndireyim.
Bak burada ne var? Senin saçların bu arada çok güzel. Aç bakayım.
Bak sana ne aldım?
Düzleştirici mi?
Yok, bu düzleştiricisi de var ama
Evet.
Bu fön.
bu bak bu başlığını görüyor musun?
Saçımı
Düzleştiricimiz nerede?
Bak bu var.
düzleştirdiremem.
Sonra bakalım hangi başlık var? Düzleştirici başlık var. Sonra tarama başlığı var.
Hepsi var evet.
Elif Sinem hangi başlığı istersen onunla yap.
Düzleştirme.
Kıvırma diyeceğim de şimdi sinirlenecek zaten bonus oldum diye. Getir ha, düzleştiricin de var.
Evet.
Çok yaşa aşkım gel.
Bu taraf.
Muratcığım şimdi kuaförcülük oynuyoruz. Elif'in saçlarını dümdüz yapıp okula göndereceğiz.
Ben mi yapacağım? Yakarsam saçını.
Şimdi yine okula hazırlandı. Saçlarını güzelce dümdüz yapıp götürmen gerekiyor okula.
Tamam.
Elif Sinem gel, seni şöyle koltuğunu alayım aşkım gel.
Gel sen geç oraya.
Hayır anne, sadece burada fiş var.
Gel annem, burada aynan da var. Gel aşkım.
Buradaymış fiş, başka yokmuş, geç.
Sadece burada fiş var.
Burada fiş var aşkım. Elif saçlarını dümdüz yapmaya hazır mısın?
Evet.
Moralini bozma aşkım. Şimdi, şimdi ben bu saçları dümdüz yapacağım. Bak buradaki aynandan da bakabilirsin. Bunu açmadın mı? Buradaki aynandan da bakabilirsin. Şimdi gelin arkadaşlar, Elif Sinem slime ile oynarken ben de saçlarını düzleştirmeye çalışacağım.
Bana ver Zehra şeyi, kamerayı.
Evet al bakalım. Evet.
Geç.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in saçlarını düzleştireceğiz ama şu saçlar hiç dalga geçilecek gibi mi? Bakar mısınız ya? Bir nazar boncuğu lütfen.
Arkadaşlar benim Arkadaşlar iki bin yirmi altıda yapılacaklar yılbaşı hediyesi alındı. Babamdan miniş seti, annemden miniş ve Lego.
Kore'ye kırtasiyeye gitmek. Videolarda daha iyi oynamak.
Videoyu da daha iyi oynamak, YouTube'da milyon abone olmak, alışveriş yapmak, YouTube'da bir numara olmak, hedeflerim, hedeflerime varmak, film ya da dizide oynamak, İstanbul'a taşınmak, altıncı sınıfa ders çalışarak girmek.
Zaten süpersin aşkım. on milyon olmak. İşte bu, alkış kızım. Evet, herkes dileklerini yorumlara yazsın. iki bin yirmi altıda ne olsun istiyorsa yorumlara yazsın. Toka kutunu açar mısın, toka çekmeceni? Bana bir vav vav toka ver.
Wow wow tokam burada yok.
Vav vav tokan şurada değil mi aşkım?
Burada. Saçım. Wow tokam.
Vav vav tokamız bu. Bunun adı vav. Ben öyle diyorum. Vav vav toka.
Ben de wow wow toka diyorum.
Şimdi şu saçının yarısını şöyle birazını alayım şöyle. Tamam mı? Bakın şimdi şurayı şöyle tutturalım.
Ben de.
Çok güzel oldu bence. Nasıl oldu? Çok güzel oldu.
İyi.
Elif'in haberi yok ki. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi şurayı düzleştireceğiz. Bu nasıl çalışıyordu? Evet.
Bu soğuğu alıyoruz değil mi Elif'ciğim?
Hayır sıcak.
Arkadaşlar bu derecesi. Bu soğuk. Sıcak mı olacak? Kapalı.
Bilmiyorum.
Ha şimdi bak. Burada kuru diyor. Burada da ıslak diyor. Kuru yapacağız. Hadi bakalım. Bak bakalım dümdüz olacak mı? Deniyoruz. Saçlarım mis gibi koktu. Yemin ederim bak mis gibi koktu. Bakın. Tek hamlede dümdüz olmadı mı? Evet bir daha geçelim. Arkadaşlar bakalım bu cihaz gerçekten övüldüğü kadar var mı diye. <laughs> Reklam değil. Murat şuna bak. Dümdüz oldu.
Çok güzel oldu.
Farka bakın arkadaşlar. Şimdi sıra geldi buraya. Burayı da düzleştirelim. Elif Sinem dümdüz olacak saçların anne.
Anne biliyor musun bende bundan var Kayseri'deki evde.
Evet onu da getirelim.
Yere.
Tek seferde dümdüz yapıyor ama ben bir daha gidiyorum. Ve gördüğünüz gibi Elif'in saçları dümdüz oldu. Biz bir bitirip gelelim. Ve son dokunuş. Nasıl oldu? Elif'in saçları dümdüz oldu arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Şimdi çok güzel bir şöyle bir toplama şekli. Şu şekil. Değil mi aşkım? Dur şurada birazcık kalmış. Şurayı da düzleştirelim. Sonra da arkadaşlar Elif Sinem'i böyle saçları dümdüz okula göndereceğim. Dümdüz oldu. Tamamdır. Hadi yapalım. Elif Sinemciğim hadi. Sprey sık aşkım. Tamam. Tarağını da alalım. Elif'in saçını yapıp gelelim biz bir şöyle. Çok güzel toplayacağım kızımın saçını. Arkadaşlar bakar mısınız güzelliğe? Dön arkadaşlar görsün bir tane. O kadar güzel oldu ki saçlarım bak.
Bunlara dalga geçmezler ya.
Gezme, geçmezler tabii. Versene Murat. Arkadaşlar bu saçla dalga geçilir mi ya? Genç kız gibi oldu. O kadar güzel oldu ki. Dur annem dur. Wax sürdük buralara da çok güzel oldu. Hadi hazırsan baban seni bekliyor anneciğim. Hadi.
Hadi götürüyorum.
Hadi bakalım
Bay bay.
Hadi gidelim.
okula. Çok güzel oldu. Artık dalga geçemezler aşkım.
Bay bay.
Saçların dümdüz oldu.
Hadi biz gidiyoruz okula.
Şahane oldu. Evet arkadaşlar bugün de Elif Sinem okula böyle gidecek. Sizce nasıl olmuş? Elif Sinem sen beğendin mi annem?
Evet, teşekkürler anne.
Yanakları al al oldu. <laughs> Fön makinesinin
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
sıcaklığından. Hadi yavaş yavaş. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi aşağı geldik biz.
Bir saat kaç oldu? Nerede kaldı bunlar? Hah geldiler. Murat Elif nerede?
O merdivenlerden çıkıyor yine ağlıyor kızın ya.
Niye?
Ben artık bıktım. Ben bir şeye karışmıyorum artık.
Ya saçları çok güzel oldu.
Yeter!
Ne oldu Elif? Elif.
Yeter!
Elif ne oldu?
Yeter! Yeter!
Yeter!
Ne olduğunu söyleyecek misin? Elif Sinem.
Şimdi de pırasa kafa dediler.
Ne dediler?
Aa, pırasa mı demişler saçlara?
Kalk bakayım. Bu saça pırasa kafa mı dediler gerçekten?
Evet.
Elif Sinem sana bunu din diyenler... Elif Sinem sana bunu diyenlerin bana saçlarını tarif eder misin? Bu da Elif Sinem.
Şimdi de pırasa kafa diyorlar.
Anneciğim bunu sana diyenleri bana tarif edebilir misin? Kendi saçları nasıl acaba?
Uzun saçlı, önlerine böyle saçı dökülen.
Çok merak ettim. Ee, sen onlara demiyor musun peki şu haline bak diye? Tay gibi geziyorsun demiyor musun?
Diyorum.
Ta İnanmıyorum sana.
Diyorum.
Ama senin zoruna gidiyor, sen ağlayarak geliyorsun. Onların umrunda bile değil.
Anne ben, bana ne yapıyorlar? Bana hangisiyle dalga geçmiyorlar biliyor musun? Böyle bağlama buralarda.
Onlar mı dalga geçmiyorlar?
Evet ama saçım açık.
Normal dalgalı olacak. Her zamanki gibi toplayacağım, dalga geçmiyorlar.
Evet.
Tamam, yarın da öyle göndereceğim seni.
Yok düz saç da normal. Sanki
Elif bence var ya sana bir şey diyeyim mi? Hiçbir şekilde sen buna mani olamazsın değil mi Muratcığım?
Evet.
İnsanları memnun etmek zorunda değilsin. Sen kendin hangi saçının modeliyle mutluysan öyle devam et.
ben bununla mutluyum.
Diyenleri de umursamıyorsun, anlaştık mı?
Umursamıyorum.
Umursamıyor.
Ben ben buna seviyorum.
Niye bağırarak geliyorsun yeter diye? Tamam, böyle bağlayacağım bundan sonra yine saçlarını şöyle bağlayacağım.
Ama anne e, yarın pijama partisi olduğu için hani ilk gün örmüştün ya, öyle yapmam.
Şimdi ben tekrar mı öreceğim bu saçı?
Yok yarın.
Tamam. Yarın tekrar öreceğim yani.
Evet yarın tekrar.
O zaman onların dediğini kafana takmayacaksın. Söz ver.
Söz.
Köylü de deseler kafana takmayacaksın.
Söz.
Bonus da deseler.
Söz.
Murat yarın pijama partisi varmış. Biz de gidelim mi?
Hayır.
Ben de geleceğim ya.
Gelmeyeceksiniz.
Tamam, kafana uyku bandı takalım mı?
Yok.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem pijama partisi yarın kanalımızda olacak.
Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Kimseyi umursamayın.